Amına. Oğlum ben varım lan burada. Yürü. Al lan CS. Şu an 72 vurmak istiyorum ama Cini Amber var orada. Vuramam. Oğlum siz de isteseniz amına koyayım. 7. Gel şimdi buraya. Ağzına sıçayım. Gel lan amına. Gel. Gelin lan amına koyduk. Gelmeyin lan gelmeyin. Çok vuruyorsunuz. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Aa, gidiyorum eksi öleceğim. Hayır. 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 Amına koyduklarım, ben sizden intikam alacağım ki şimdi. Gel lan buraya. <laughs> Git dedim, eksi öldüm anneni. Gel lan. Korkma lan. Ha, şimdi yedim seni. Ya abi o da kit yesin. O da yesin. Hadi ye. Ye oğlum. Allah Allah. Aa yedi. Yarra yedim kanka. Aa yemiyor. Lan ne olur kitle lan. Aa, gel şimdi gel. Gel gel. Sen ne anlatıyorsun koçum sabahtan beri? Sen ne sikiyor beni. Buna bir lere tuttursak. Oğlum o adam bana her şeyi tutturuyor. Benden daha güçlü. <sighs> Buff'ı var ki. Amcam bir ice lere bir şey ya. Aha ice yedi. Nereye lan? Oğlum kaçma lan kaç. Nereye yedim ya. Gel lan buraya. Gel lan şu LR'yi. Abi sen de ye sen de. Aha yedi. Kaçma lan. Buraya gel. 3 kişi saldırdınız. İkinizi kestim. Gel buraya. Buraya gel. Kaçma. Buff'ın da var, kaçma. Sticks'im yok. Sticks'im olsa.
Allah Allah. Kaçma lan. Aha IC'de. Yat lan aşağı. Ben kazandım lan. <laughs> Amına koyayım ya. Bir dakika, bizden bir DC flash alacak. Oğlum çok kötü oldu lan kitleyip eksilmem. Kanka bana flash satan mı? Kaç K'dan satan? Vallahi bak case atarım sana. Bana cevap ver, çok sinirliyim şu an. Lan var flash ha. Ya şu adamdan bir 10 tane alayım da şurada. Barış F1'de misin? Bak oğlum var o zaman niye var dedin demin, sabahtan beri seni bekliyorum orada ya. Oh, iki tane de şerifim oldu. Buna koyayım. Bu neymiş lan? Oha 200K anneni. Çöpe bak, çöpün güzelliğine bak amına koyayım. Böyle çöp mü olur ama? Mal gel vereyim. <laughs> Niye mal diyorsun ki amcık, Allah Allah. Neredesin? Neredesin? EMC gel. Geliyorum, hayatımın anlamı. Farm yapacağız abi. Para kasacağız abi. Nasıl 3 vs 1 attım lan? Ha? Nasıl attım? Tam kaç? Barış'ım. Oğlum daha bunlar şey fragman. Daha neler yapacağız? VP bakar mısın artık? Kanka Allah aşkına öyle bir şeyin imkanı var mı? Bak şu çarın tipine şekline bir bak. <laughs> O zaman <laughs> tipe bak tipe. <laughs> Bu çarda oyunun verdiğinden hariç herhangi bir şey olabilir mi? Geliyorum yanına. Her kardeşim. Para mara vermem sana. Donate. Getir. Oh teşekkürler. Hadi gidiyoruz abi, farm yapacağız. Abi çıkmaz o Ozancım. Bu arada şey basarız ya. Biraz da soul kullanırız. Aha burada. Tamam. Bu çocuğu kesmiş herhalde demin. 362 sağ oldu. Felis demedim mi? Dedin kanka herhalde, bilmiyorum. Demiş misin? Bir dakika ya, ben en kötü şunu basarım. Bir de Durat alalım üzerimize. Durat basarız. Durup durup atarız. Zor. 10.000 cash harcamışım dünden bu yana. 10.000 cash. 16.000 cash falan vardı içeride aşağı yukarı. Şu an kalan cash miktarı abi 6.000. Yani premium, premium, cart curt. SC'ler falan hariç potlarla birlikte 10.000 cash'i bulmuş yaklaşık.
İyi girmiş, hayırlı olsun. Ya çarı kasıyoruz. Çok şey değil. Yeni server nasıl değişeceğiz? Durucu açmadım. Nasıl yani server? Citix mi? Citix'e para verir miyim sen? Oradan bana bir bak. Şu an kamera açık ama açıkmışçasına bir hayal et. Ben de şu anda Citix'e 8K verecek tip var mı? Yok değil. Ben lan oğlum bak yine mi siz geldiniz lan oğlum? Vurun lan iplelere. Vurun lan. <laughs> Bunlar PK mı atıyor? Bu çocuk sürekli Ice'lere yiyor. Def de basmıyor. Bu çocuğu direkt eleriz aradan. Gel lan buraya. O Ice'ydi galiba. Şöyle ben de Ice'leriyle destek atayım bizim çocuğa. Vur lan. Aa, Ice'ydi. Çok Ice yiyor bu çocuk. Bir CS patlatırız. Bir de üstüne LR sıkarız. Bir tane daha Ice atarız. Ice yiyor zaten deli gibi. Bunu minörleyen nerede? Şurada. Bu deli gibi şey yiyor. Damage yiyor. Öldü bu arkadaş. Öldü öldü. Kurtulamaz o. Kurtulamaz. Ama sen öyle golemleri vurursan o adam kurtulur hayatım. Ben 72'yi açacağım yarın öbür gün. Ondan sonra öyle mobların içinde gezersin kankam. Çık lan! Çık lan dışarı! Şemisten! Bir ice bakayım sen. Yemiyor. Git ye bir şey ye artık. Yemiyor hiçbir şey. Adama bakar mısın? Ice yemen lazım. Yersin. Seversin. Şöyle önüne geçeyim senin bir kafanı gözünü ha. Sen de gel buraya. Sen de Ice seviyorsun. Sev bakayım şunu. Ice sık oğlum. Aha kit yedi. Yarrağı yedi. Sık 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 al araya Makita. Makita var ya kafa zehir ha. Hemen DC Premium. Hemen şuradan bir şey.